Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar slot deniyoruz. Slottayız. Şöyle hızlı yavaştan başladık. Şöyle arkadaşlar 100 TL ile girdik. Bakalım bize free spin hediye edecek mi? Bugün arkadaşlar satın alma yapmadım. Bugün sadece bu şekilde turbo spin kullanıp deneyeceğiz. Fortune of gıdayız arkadaşlar. Bugün vurmaya geldik. Vuracağız, çıkacağız. Ee, güzel bir kazanç elde edersem çekiliş yapacağım arkadaşlar. Instagram adresim sol alt tarafta hayvan.bay oradan ulaşıp bana ee, Öneriniz olabilir site sorabilirsiniz Ayrıca kasalımı vesaire yapıyorum arkadaşlar Ruletle oynuyorum zaten yorum kısmına bırakacağım Orada eklediğinizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar direkt bilginiz olsun Gecenin saat 2'si Ufak sesle müzik dinleyip şöyle bir slot deneyim dedim arkadaşlar Bayağıdır bu oyunu oynamıyordum Bir farklılık olsun bakalım veriyor mu Şöyle 6x var çok güzel çok güzel bıraktı 2.5 30 lira bir kasaya girdik girmiş olduğumuz kasadayız aynı şekilde şu an kara herhangi bir zarar yok ama Frisbee'ni atarsa arkadaşlar bunda güzel X çarpanı veriyor. Bilginiz olsun. E, aşağı bırakmış olduğum sitede arkadaşlar zaten direkt e, bu oyun var. Direkt girip oynayabilirsiniz arkadaşlar bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar rulet kısmında çekiliş devam ediyor. Kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir kazanç edelim arkadaşlar çıkalım. Çok zorlamayacağız. Deniyoruz. E, paylaşıyorum. kesinlik çok arkadaşlar. Slot biraz daha şansa dayalı. Rulet biraz daha e, bir analiz vesaire yapıp yine kazanma ihtimali biraz daha yüksek. Bilginiz olsun. Şöyle X kaçtı demin. Bir X vardı. Gitti. Hadi oğlum ya bir Filiz Mümidiz Finger ya. Bir şeyler yap ya. Bugün arkadaşlar taktik falan denemeyeceğim. Normal 100, 200, 300 diye gideceğim. Güzel bir kazanç var. zaten direkt çıkacağım. Hiç beklemeyeceğim. Bakalım verecek mi? İzliyoruz, görüyoruz, deniyoruz. Evet. Şu an arkadaşlar konuşurken 2,5 derecemizden uçtu gitti uçtu gitti. Bakalım. Ya yüzde vermeyecek ya. En iyisi arttır arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar en iyisi bırakayım. Şöyle 200'e devam edeceğim. Şöyle bir tık arttıralım. dedik ama şöyle ufaktan bir atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yüzde bir şey vermedi. 200'e bakalım verecek mi? Evet başladık 200'e. Hayırlısı gelsin. Bir filiz bir, bir hediye gelsin. Müthiş be. Müthiş be amına koyayım. Değiştir değiştirmez yani. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakalım kaç tane filiz hediye edecek? Yukarıda 3 var. 6 arkadaşlar. 4 var. 7 yaptı. 3 de aşağıda var. 10 frisbee hediye geldi. Güzel arkadaşlar. ortalamanın üstünde. 8'den aşağı zaten kötü. 8 de üstü zaten güzel arkadaşlar. Zaten burada en az 9 tane verebiliyor. 10 tane verdi. Ortalama geldi. Kötü değil. Güzel gelmesi lazım şimdi. Güzel gelirse 10 numaralı arkadaşlar. Tadından yenmez. İyi inşallah gelir arkadaşlar. Deniyoruz. Devam, denemeye devam. 2x kaldı. Evet. Burada arkadaşlar en önemli nokta çarpanın yapışık kalması. 4x var. 4x var. Gelir mi oğlum? Güzel. Güzel. Gelir mi oğlum? Güzel X gelmesi lazım. X gelmesi lazım. Evet. X'leri çağırıyoruz. X'leri çağırıyoruz. Gel oğlum. Hadi oğlum. Vuracağız. Vuracağız ya. Başka çare çok arkadaşlar. Vuracağız. X'in gelmesi lazım. Yapışması lazım arkadaşlar. Hadi oğlum gel. Haydi oğlum gel. Şu an arkadaşlar 7 X'imiz var. Güzel sembol gelmesi lazım arkadaşlar. Ee, X'imiz yeterli. Ama sembole ihtiyacımız var. Gelir mi? Son 2 tane kaldı. Son 2 tane kaldı. Gelmesi lazım. Of güzel. Güzel. 4000 lira verdi. Güzel. 9400'ümüz var şu an. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Gelir mi? Gelir mi? Çok iyi gelmedi ama fena da ödemedi arkadaşlar. 30'a girmiştik. 40 bin lira bir kasamız oldu. Ee, kasa benim olduğu için arkadaşlar devam edeceğim. Ee, bakalım daha çok vermeye devam edecek mi? Ee, herhangi bir takipçi kasası vesaire değil. Tamamen kendime ait bir kasa. Eğer güzel bir kazanç elde edersem arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum tekrardan. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca arkadaşlar sizin e, e, takiplerinize bekliyorum. Hayvan.be Instagram adresim sol alt tarafta zaten mevcut. Süpersin ben amına koyayım ya. Müthiş. 200 çok uğurlu geldi. Yine bonus verdi. Bakalım kaç tane filiz hediye edecek arkadaşlar. Yukarıda yine 3 tane var. Aşağıda 6, 8, 10. 15 filiz bin geldi. Müthiş geldi. Müthiş. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Bakalım arkadaşlar 15 filiz binde bize kaç ödeme yapacak. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. 37,5 lira kasamız var. Ya 30 dakika girdim. Kafamda böyle ufak bir şey canlandı. 60-70 lira yaparım diye düşünüyordum. Eğer 60-70 olursa zaten arkadaşlar çok zor olmadan çıkacağım. Eğer üstü olsa zaten tadından yenmez. Ama 60 70 kadar zorlamayı düşünüyorum açıkçası. Evet. Son 12 tane kaldı. 2x'imiz yapıştı. 3x geldi. 5x oldu. Güzel oldu. Daha çok x gelir mi? Daha çok x gelir mi arkadaşlar? Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. 2x daha var aşağıda. Çok güzel. Çok güzel oldu. 3500 lira verdi. Öder. Öder. 7x var. 7x var toplam. Sadece güzel sembolün gelmesi gerekirken çok güzel geldi. 6100. Müthiş. 12.000 lira şu an elde ettik. 12.500. Ayrıca 5 frisbee var. 3x geldi. Çok güzel oldu. İşte bu çok güzel oldu arkadaşlar. 10.900. 11.900 dedi Öf. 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 Müthiş ya. Çok güzel kazanç elde ettik. Çok güzel ettik. Daha devam ediyor. Daha devam ediyor. Bir x daha gelir mi? Bir x daha gelir mi arkadaşlar? Zaten bundan sonra zaten arkadaşlar bu x'ler toplandı. Her türlü vuracak. Of be. Müthişsin lan amına koyayım ya. 14.000 lira dedi. 68 bin lira kazandık arkadaşlar. Hedefimi şu an kazandık. Yani kasam harici kazandık. Arkadaşlar çok zorlamayacağım. Ee, kasamız kaç oldu? 30, bin lira. 120 lira oldu kasamız. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle 110'da bırakacağım arkadaşlar. Size de çok güzel bir çekiliş yapacağım. Çekilişler arkadaşlar hayvan nokta beyde olacak. Bilginiz olsun. Takiplerinizi bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar kanal abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. 110 bin lira da bırakırım arkadaşlar. Eğer bir frisbee daha hediye gelmezse bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerlesin. Sıkıntı yok. Çok da bağıramıyorum arkadaşlar. Saat 1.45 gecenin ikisinde slot deniyoruz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ben sürekli gece deniyorum. Haydi arkadaşlar oynamış olduğum siteye linkini bırakacağım. Oradan da sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, evet. Bir ismin ver, verir ya. Bir tane daha verir ya. Bir kasamız daha patlar ya. Patlar mı? Bakalım gelecek mi? Gelecek mi? Merakla bekliyoruz. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Ama sanki vermeyecek gibi gözüküyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. 110 oldu zaten kasamız. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. E, tüm paranıza sakın oynamayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.